Merhaba arkadaşlar. Merhaba ben Pen. Ben Rock. Evet. İsmini bile bilmiyorum. Bugün sizinle beraber evet, GTA 4 oynuyorum. 6 ne zaman çıkacak haberim yok. Ama 6 çıkınca indireceğim. Arkadaşlar 500 dolar. İki kişiye de 200 dolar. Arkadaşlar 100 dolar bir GTA 5 mi oldu? 6 çıkınca ise arkadaşlar indireceğim, oynayacağım. Şimdi haritaya gelelim arkadaşlar. Bugün bu oyunun en eğlenceli hanı. Çünkü biliyor musunuz ne yapacağız? İngilizce biliyor musunuz? Arkadaşlar siz merak etmeyin ya, gidince görürsünüz, hadi bakalım. Hatta arkadaşlar benim haritaya ihtiyacım yok ki. Lazım değil ya. Tamam. Açığa benim haritaya ihtiyacım yok. Sonuçta kendim yolu biliyorum. Şimdi şuraya dönüyorduk değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, şuradan şuraya. Hemen şuradan gidiyoruz. Ya polis peşime takılmasın be. Arkadaşlar ama siz o işi bana bırakın. 2 dakikaya halledeceğim. Bastım. Ya bir çekil be. Oyun video bile çekemiyoruz lan bunlar yüzünden. Arkadaşlar o şey nereden geliyor? Bittik biz arkadaşlar, bittik vallahi. İlk önce şu polislerden kurtulalım arkadaşlar. Arkadaşlar hadi bir kılım, o zaman biz yolda bunlardan kurtuluruz. Aha arkadaşlar buldum yeri. Şuradan şuraya, evet. Arkadaşlar şimdi az önce ben oraya gittim. Arkadaşlar tamam, onun yanına geldik. Size şimdi bunun ne olduğunu açıklayacağım. Ama arkadaşlar yapabilmezsek. Ne? Arkadaşlar bu ne? Oo, bu çok güzel araba ya. Ben bunu uzaylı sandım. Uzaylıların arabası. Tamam arkadaşlar, buranın ne olduğunu size açıklıyorum. Arkadaşlar burada askerler oluyordu ya. Evet, burası orası. İngiliz askerlerinin yeri. İngiliz bayrakları var arkadaşlar, bakın. Bakın arkadaşlar, göstereyim. Bu İngiliz bayrağı.
Şimdi burada biz niye geldik buraya? Soru bu. Neden biz buraya geldik? Biz bittik arkadaşlar. Araba yine gitmiş. Arkadaşlar, soru bu. Biz buraya neden geldik? Evet, soru bu. Neden? Yani soracak olursanız neden geldik buraya? Ya polis gelse oha diyeceğim. Neden geldik? Soru bu. 2 dakika size söyleyeceğim.
Tomorrow on Burning Bus, a crippling addiction.
Gambling gave me a release.
A destructive hobby.
I thought his ventriloquism was a phase, but soon I couldn't separate John from the dummy.
Söyleyeceğim olsa tabii ki de.
Decided to put down the dice. His own puppet held him back.
Arkadaşlar, söylüyorum. Biz buraya arkadaşlar bakın arkadaşlar, şunu kaçırmaya geldik. Helikopteri. Olamaz. Arkadaşlar, kaçıramadım ya. Aa, tam da gelmiştim. Paramı alamazsınız benim. Çünkü param yok. Fakirim arkadaşlar ben oyunda. Yani oyunda da fakir olmak ne? Zaten Craft Vegas'ta fakir değilim de Minecraft'ta da fakir değilim. Ama burada fakirim nedense. Param yok. Para birisi para versin. Taksi. Bak bu arabayı bana var, kafanı kırarım. Arkadaşlar, nasıl olsa yolluyoruz. Kendimize gelebiliriz. Nasıl olsa kendimizi alabiliyoruz. Gidebiliriz.
This is Heavy Ben calling out to you live from
Arkadaşlar, ama macera efsane değil mi?
4. Next one goes
Arkadaşlar, Minecraft oyundan korkuyorum. Şu anda elim ayağım titriyor yemin ederim. Minecraft oynayınca. Çünkü korkuyorum. Bu, arkadaşlar 53 tane karpuzum vardı. Öldü, hepsi gitti lan. Bu ne lan? Dalga geçiyorlar yemin ederim. Ya şu haritayla nasıl yaşayacağız ya? Bilmiyorum vallahi. Ya bir polis peşinden gitmiyor anasını satayım ya. Ya peşinden git Allah aşkına. Allah Allah, sünnet amma da. Ben kaçtım. Hoşça kal. Peşimden gitmiyor Allah. Oh! Lan birden karşıma çıkınca korktum lan.
Arkadaşlar buldum orayı. Uçak, helikopter, uçak falan. Aslında uçağı ben orada uçak yok. Ama uçağın yerini ben biliyorum. İlk önce helikopter sürerim, ondan sonra arkadaşlar size uçağın yerini göstereceğim. Ya vurmayın be. Helikopter kaçıramadık anasını satayım. Arkadaşlar heyecanlı şeyleri seviyor.
I know this may come as a shock to many of my fans.
Arabayı devirdik.
Is closing down.
Ne yaptık lan?
Dungeons of Delight is no more as of
Arkadaşlar ben şimdi almıştım helikopter ama
Apparently, their building was bought by a large real estate conglomerate.
video çekmiyorum. Video çekseydim arkadaşlar size helikopterin yerini gösterirdim ama çok gitti.
Putting in another big chain coffee shop. A coffee shop. As if three on that block weren't enough already.
Helikopter çabukça.
I'll never forget the times I spent there, rocking out to the tunes on the radio while digging my stiletto into the scrotum of some grateful worm. I'll tell you, I entered that place a girl and came out a woman.
Ya nereye gideceğim arkadaşlar? Polis, ondan sonra asker. Peşimi bırakın Allah aşkına. Of gittiler be. Arkadaşlar şimdi az önce yaptıklarımı anlatayım size. Arkadaşlar oyuna girdim. Sonra evet ne yaptım? Uçağı kaçırdım. Aa doğru ya, ben unutmuşum, oradan oraya gidemiyorum. Ama ben belki güncelleme gelmişti de onu istedim. Belki gitmiştir ama gitmemiş. Şimdi abi birazcık helikopter sürelim. Ondan sonra arkadaşlar sizi uçakların yanına götüreceğim. Hatta ben size şimdi götüreyim. Arkadaşlar ama yol bilmem ki. Bilmiyorum ki yolu. Neyse arkadaşlar sıkıntı değil ya. Birazcık ateş edelim. Tamam ya, özür dilerim Allah aşkına. Aa ben hamburgerciye girecektim, doğru ya. Hamburger istiyorum. Hamburger ben var mı? Hamburger istiyorum, hamburger. Aha! Abi aklıma fikir geldi. Arkadaşlar helikopter benim döndüğüm tarafta. Bakın şurada.
Şu an gözükmüyor ama aslında gözüküyor. Merhaba. Aa, la orası helikopter yeri değil mi? Acaba beni görürlerse polislere haber verirler mi? Ya kırmızı şeyi neden koymuşlar acaba buraya? Ne bileyim abi. Tamam. Arkadaşlar belki diyor ki sonra. Arkadaşlar şunu park edeceğim ya şuraya. Şöyle şöyle mi gidiyoruz? Evet. Doğru doğru doğru. Hemen aşağı aşağı aşağı. İndirdik ya. Sonunda be. Lan ben aşağı gitmeyeceğim. Hayır, istemiyorum aşağı gitmek. Ya burada hiçbir şey yok ki. Sadece helikopter indirme yeri.
Are you sick of the farcical butter so well you silly Yankees call life in the
50 liram oldu. Yuppi. Bana birisi para verdi. Neyse kışa. Kışa. Neyse kışa. Bu yeni. Ben kafayı yedim herhalde. Hemen size helikopteri sürdük birazcık. Aslında çok da zevkli değildi arkadaşlar. Ben sizin için yapıyorum yani, siz bilin. Aslında orada tank da oluyor. Aa, arkadaşlar bu arada bu asker helikopteri. Bir tane de helikopter var. Mesela arkadaşlar size söyleyeyim. Mesela arkadaşlar bu helikopter arkadaşlar helikopter suda gidebiliyor. Aa bakın arkadaşlar, ben bundan bahsediyorum. Bunun mavi rengi de var ama mavi renginin nerede olduğunu tabii ki de bilmiyorum. Ama oluyor yani. Yeşil rengi de oluyor. Evet arkadaşlar. Ya ben ne yapıyorum? Evet, uçak gitti. Bakın arkadaşlar, helikopter gitti. Yoksa gitmedi. Belki gitmemiştir. Ben görmüyordum. Durun.
Bakın arkadaşlar, sarı rengi olduğunu ben iki defa görüyorum. Acaba biliyor muydum? Ha doğru, ben biliyordum da arkadaşlar unutmuşum. Çünkü arkadaşlar iki yıldır ben bu oyunu oynamıyorum. Aslında indirmiştim de telefonumu, sonradan sildim. Gayet zevkli bir oyun. Arkadaşlar bu arada buraya asansörle gidiliyor. Ondan asansörsüz gittim. Bu arada arkadaşlar tank isteyen varsa arkadaşlar öbürkü videoda tankı da göstereyim. Çünkü gördüğünüz gibi arkadaşlar tank bulamadım. Aslında buldum da tanka inerken beni vurdular. Abi ben ne yapacağım şimdi? Paraşütüm de yok. Arkadaşlar.
And mystery.
Oldu mu? Ölmüşüm abi. Neyse arkadaşlar, buradan sonra daha fazla GTA 4 istiyorsanız bu videoya tım saçmaladım iyice ha ben de. Neyse. Video bitirmiyorum tabii ki de arkadaşlar. Yani 14 dakikalık oldu video ama bitirmeyeceğim. Bana ne? 14 27, 14 28, 19 29, 14 10, 30, 14 32, 14 33, 14 35, 14 36, 14 37, 14 38, 14 40. Arkadaşlar bu arada ben harfe kadar söylüyorum yani ben aralarını söylemiyorum gerçekten çünkü 50 ne 50'si ya 50 şimdi 58, evet 15 dakikalık oldu. 33'te olarken arkadaşlar birden 35 oldu, yani 34 olmadı, anladınız mı? Neyse arkadaşlar, buradan sonra daha fazla GTA 4 istiyorsanız videoya 5000 like. Arkadaşlar hadi atın bir like atın yani. Siz zaten 700 milyon kişisiniz. Azerbaycan değil de ben bütün dünyayı sayıyorum. Bu dünyada mesela 100 bin kişi var. Ya siz 100 bin kişisiniz arkadaşlar. 5000 like bir saatte atırsınız. Bir dakikada atırsınız be. Hadi be. Allah. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye. Çok seviyorum. Sevgili. Bam bam.